Hepiniz hoş geldiniz saygıdeğer dostlar. Resident Evil'ın bir başka lanet bölümüne daha hoş geldiniz. Aşkla oynadığım oyunda beni benden soğutan bir bulmaca ile karşınızdayım. YouTube'da üç tane videosuna baktım. İnanın <laughs> üç videosundakini de yaptım. Olmadı. En son yani bir şekil bir şeyler yaptım. Şansa bala kapıyı açmayı becerdim. İnanın bulmacalarla derdim çok var. Yani şu oyunda değil, genel olarak bulmacalarda kafam basmıyor abi. Ben bam bam girerim. Bulmaca beni bozuyor. Hiçbir oyunda da keşke bulmaca, bulmaca olmasa, hiç sevmem. Şunu neredeyse yarım saattir yapmaya çalışıyorum. Saat sabahın yedi buçuğu ve videoyu yedi buçukta çıkarmaya çalışıyorum. İnanın hatta size şöyle göstermem gerekirse bakın saate. Gördüğünüz gibi yanlışlıkla fotoğraf moduna da girmişiz. Evet diyelim ve videomuza başlayalım. Kanala abone olup videoya like atıp yorum atarsanız çok müteşekkir olurum. Teşekkürler, iyi seyirler. Allah belanı versin bulmaca gibisi. Tamam mı oğlum? Kalite kontrol yapalım bir tık. Tabımıza bakalım. Altta düzenleyelim. Şu anlık dürbün takmayalım. Ve video başlasın. Ee, elli mermimiz bunda. yirmi mermimiz bunda. on iki mermimiz bunda. dokuz mermimiz de bunda. Delirdim ya.
Ashley, you in there?
Ashley. Ashley. Aha. Bir dakika lan. Sigma gamma pi, sigma gamma pi. Sigma diyor amına koyayım. Aga telefona bak. Neyse. Dosya alınmış. Ashley'nin telefonu. Aha. Drilendik. Ashley mi geliyor lan yoksa?
Ashley. Ashley Graham, are you in here?
Just let me go.
Listen.
Abla dur.
Easy with that. My name's Leon. I'm here in the president's orders and...
Aga.
That went well.
Hey, it's dangerous outside. You need to listen to me.
What is that? Over there?
Pursue them. The lost lambs are escaping.
Perseguidles.
Deliver unto them salvation.
Hayda. Seni babana götüreceğiz. Gel. Bölüm sonu mu? Ciddi olamazsınız. Burası bölüm sonu olamaz. Çünkü ben uyuyacağım. Kafayı yemek üzereyim. Ha. Bölüm dört. Oyun modu standart. Bölüm oynama süresi iki saat. Öldürülen düşman yirmi. Bölüm bir. İsabet seksen üç. Alınan hasar yedi. seksen birmiş, yetmiş sekizmiş, seksen yedimiş, seksen üçmüş. Geri gelelim. E arkadaşlar, bu bölüm bu kadar olsun mu ya? Gerçekten hani çünkü uyuyacağım. Oyunu kaydet demek istiyorum. Burada bölüm sonu olsun. Kanala abone olup videoya like atın. Video buradan devam edecek. Çünkü saati gördüğünüz gibi sabahın yedi yirmisi yani. Gideyim uyuyayım abi. Şu bulmacayla da çok uğraştım. Şimdilik benden bu kadar. Yakında tekrardan görüşmek üzere. Bye bye.